Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere dokuz Aralık iki bin yirmi Çarşamba İstanbul altılı tahminlerimi paylaşacağım. İlk ayak dördüncü koşuyla başlıyor saat on dört otuzda. Handikap yirmi dört bir yarış, dört yukarı Araplar, iki bin dört yüz sentetik. Şimdi mesafe biraz uzun. üç numaralı Umutlu'yla altı numaralı Ulubatur burada yarışa tempo verecekler, önde gidecekler. Yani bu mesafede zaten çıkarmaları imkansız. Yani burada bir numaralı Sülümbike ile iki numaralı Mavra var. Ekürüler. Her ne kadar kiloları altmış iki altmış üç olsa da bence bu grupta tehlikeliler. Tabii kiloları ağır olduğu için biraz ihtimalleri azalıyor ama ağır kiloyla zaten Sülümbike'nin yarış kazanmışlığı var. E burada dört numaralı Afacan var. Hişman Çizik binecek. Yine bu grupta ön plana çıkıyor. dokuz numaralı Niğbolu var. Karataş binecek ki yani kaliteli safkan, benim beğendiğim safkan. E, on numaralı Korkmaz Efe ile on iki numaralı da Kara Zeytin var. Onlar da bomboş kilosuyla bu grupta şanslılar. Ben ilk ayaktaki sıralamam bir, dört, dokuz, on ve on iki. İkinci ayağa geçersek handikap on altı bir yarış, üç yukarı İngilizler bin beş yüz sentetik. Şimdi burada beş numaralı Azmantor kafayı alıp çıktı bitti yapmak isteyecek. Yani mesafede bin beş yüz. Azmantor benim hani çıktı bitti beğendiğim safkan, yani iyi bir kaçak. Saadettin Boyraz da binecek yarın. Yani kazanma ihtimali yüksek. Burada zaten kaliteli bir numaralı Maykon var. Her ne kadar altmış bir kilo olsa da arkadan sprintle gelip kazanmak isteyecek. iki, iki numaralı Line of Babylon var. Mehmet Kaya binecek. Ya o da böyle üç dört gidip atlayıp kazanmak isteyecek. Yani ikinci ayaktaki sıralamamda bir, iki ve beş. Üçüncü ayağa geçersek üçüncü ayak maiden bir yarış. iki yaşlı İngilizler bin beş yüz sentetik. Yani burada üçüncü ayakta dört numaralı Enderman Halis Karataş da bayağı ön plana çıkıyor. iki numaralı Berken de var. Ona da Hişman Çizik binecek. O da bayağı ön planda gözüküyor. Bir de benim hani burada ge-, takip ettiğim, beğendiğim beş numaralı My Skyscraper var. Yani üçüncü ayakta da sıralamam dört, iki ve beş. Dördüncü ayağa geçersek grup bir bir yarış. üç yukarı İngilizler iki bin sentetik. Yani burada bir numaralı Long Runner'a Gökhan Kocakaya binecek ve benim favorim ve bankom. Hani sevdiğim burada Şarpa da var. E, kaliteli safkanlar Ulan Bator, Yamanlar Bey'i de var. Yani Ulan Bator gerçi bu aralar o da formda. Yani Powerman var. Gördüğünüz gibi hepsi kaliteli safkanlar ama yani benim kendimce sıralamam da yani Long Runner bu grupta ben de ön planda. Yani bu seneki en tuttuğum safkanlardan biri. O yüzden de kuponumda tek olarak Long Runner'ı değerlendireceğim.
Beşinci ayağa geçersek beşinci ayak kısa vade bir sekiz bir yarış. üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz sentetik. E, Doğa Kanunu bildiğimiz gibi Mehmet Kaya ile kafayı alıp çıktı bitirdi isteyecek. Ama ben burada sekiz numaralı Carrot'ın artık yani üst üste gelen şanssızlıkları da kırıp yarın bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim favorim, tekim beşinci ayakta da sekiz numaralı Carrot. Yani geçen yarışta sıkıştı, önü doldu, şu oldu, bu oldu, gelemedi ama yarın ben e, kazanacağını düşünüyorum. Son ayağa geçersek son ayak kısa vade altı bir yarış. Dişilere ait dört yukarı Araplar bin dört yüz sentetik. Yani öyle bir ayak ki buradaki tüm <laughs> safkanların geliri var. Son ayak bayağı şey olmuş. Yani şimdi handikap puanı yüksek safkanlar var. Hepsinin handikapı var. E, bir numaralı sanayi kilosu fazla. Subike yine altmış kilo. E, Esti geçti. Normalde beğendiğim bir safkan ama bu aralar çok formsuz ve sıkıntıları var. E, altı numaralı burada Madam elli var. Genelde geç çıkıyor. Geç çıkmasa yine sorunu yani yaratabilir. üç numaralı Esti Geçti'nin de start problemi var bu aralar. Ve son yarışında da Karataş binmişti ve hiç yürümemişti yani safkan. Yani niye yürüyemedi hiç anlamadım. E normalde beş numaralı Hilal Ada var yine bu grupta kaliteli safkan. O yüzden buraya mümkün olduğunca kendi tuttuklarınızı ve çok safkan yazın. Benim sıralamam da dört, iki, beş, yedi, sekiz ve dokuz. Yani Güzel Tutku en son Burun'la Subike'ye geçmişti. O yarışta Subike'ye Gökhan Kocakaya biniyordu. Şimdi Gökhan Kocakaya Günbike'ye binmiş. E burada Aman Kaya da var. Normalde Mehmet Kaya biniyordu. Şimdi ona Hişman Çizik biniyor dokuz numara. Yani Mehmet Kaya da Petekkan'ı tercihlemiş. Yani dediğim gibi sıralamam dört, iki, beş, yedi ve sekiz, dokuz. Yani sizler de tuttuğunuz safkanlara göre son ayağa yazabilirsiniz. Çünkü gerçekten her safkanın geliri var. Yarın için hepinize bol şans diliyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.